Oldum.
Ah, bir tane daha.
Ya içerim.
Hemen. Yapıyorum.
Ya.
Geliyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen gerçekten çok ince bir adamsın ya. Çok ince bir... O ofisteki o pis yamyamlar gibi değilsin yani. Şimdi bak, doğruya doğru kabul edelim. Böyle işte ne bileyim ambiyans, ortam, içkiler <laughs> falan filan olunca erkeklerin kafası böyle direkt yatağa gidiyor. Direkt. Halbuki niye? Yani <laughs> ben sarhoş oldum diye sen beni niye s**yorsun ya? Beni s- yani. <laughs> Ay, ama sen öyle değilsin. Sen öyle değilsin. Sen, bak bunu hep söylerim. Sen arkadaş gibi arkadaşsın. Helal olsun.